Evet, selamünaleyküm. Değerli arı severler, Cihanbeyli'deyiz. Tarih 15 Haziran Perşembe günü. Bu arımıza ayın 8'inde kat vermiştik. Geçtiğimiz pazartesi günü de iki tane hampetek vermiştik. Hatırlıyorsunuz. Şimdi bunu yeniden kontrol edeceğiz. Bu arıyı biz takip ediyoruz. Sürekli böyle ara ara videosunu çekip atacağız size. Bakın bizim bal hasadımız Temmuz'un 15'i gibi başlar. İlk katı 8 Haziran'da bu arıya verdik. Yani bal hasadından yaklaşık 40 gün önce ilk katımıza çıktık. Adam Temmuz'un 15'inde bal hasadı yapıyor. Ta Nisan'ın başında arıya kat veriyor. Ondan sonra da ya bizim arı oğula gitti. Kardeşim gider, 3 ay önce arıya kat verirsen arın oğula gider. Bak şimdi. Ve kaç gündür de hava yağmurlu yani. 3 gündür hava full yağmurlu. Bak şimdi arıyı görüyor musun bak. En son şu çerçeveyi ve şu çerçeveye girmiştik. Hatırlıyorsunuz. Bak bal gelmiş. Bak ne güzel kabartmış. Ve günlük yavruyu döşemiş bak. Bak günlük yavruyu döşemiş. Maşallah. Şunu da yeni vermiştik. En son şu iki çerçeveyi vermiştik. Buna da bakalım. Bak buna da günlük yumurtayı döşemiş. Maşallah. Yani 4 günde iki tane çerçeve verdik. Ham petek verdik iki tane. 4 günde ikisini de kabartmış. Yavruyu atmış. Şimdi iki tane daha vereceğiz. Bu hangi arı? Buna iki çerçeve daha vereceğiz.
Ama çerçeveyi vermeden önce ne yapacağız? Şunu bir kaldıracağız artık. Artık bunun işi bitti. Artık bunun işi bitti bak, tamam mı? Şunu aldık. Yine sondan bir öncekine araya giriyoruz yine. İki tane bak. Bir tane buraya giriyoruz. Biz bu arının önünü açmıştık. Önünü açınca arı nasıl yürüyor? Görüyor musun bak. 4 günde iki tane peteği kabartmış, yavruyu atmış. Çıta arası mesafeleri de ayarlıyoruz. Bak peteğin beyazlığını görüyor musunuz? Bak peteğin beyazlığını bak. Bal geliyor yani. Hayvan bunu balla örüyor. Yani petekleri de balla örüyor. Bazı arıcı arkadaşlar şurupla ördürüyor mumları. Biz balla ördürüyoruz. Bak bunu da buraya girdik. Yine sondan bir öncekilere. 8 Haziran'da kat verdiğimiz arı şu an kaç çerçeve oldu bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 19 çerçeve oldu bak. Bir haftada 19 çerçeve oldu. Yani arınıza erkenden kat vermenize gerek yok. Ta 3 ay önce kat veriyorsunuz arıya. Gerek yok. 19 çerçeve oldu bu arı. Muhtemelen bir hafta içinde de 3. katlar atacağız. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı işler, hayırlı günler.